Düzce Valisi Selçuk Aslan, Akçakoca Kaymakamı Mustafa Can, Belediye Başkanı Mehmet Okan Yanmaz ve Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı Mustafa Karakaş ile birlikte Balıkçı Barınağı'nda başlatılan hasar tespit çalışmalarını inceledi. Belediye Başkanı Okan Yanmaz ve Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı Mustafa Karakaş, Vali Arslan'a hasar tespit çalışmaları hakkında bilgiler aktardı. Vali Aslan tüm balıkçılara geçmiş olsun diyerek ilçeden ayrıldı.
Personelimiz oraya aborde etti. En son sahibi geldi. O şekilde alargada bekledi. Şu an gördüğünüz gibi.
Kullanılır durumda değil mi şu anda?
Şu an kıç tarafında biraz hasar.
Bu limanın ağzı daha önceden bugün Menderek çıkıp orada bir liman daha vardı ama daha sonradan iptal oldu. İşte ondan sonra böyle her zaman balıkçılar bir şey aklında.
Efendim, bizim oradaki amacımız
Ya vallahi şu var. Yani
Yani
neyse bakalım yarın
Çatlak var. Allah muhafaza, yani oynadığı belli. Topuk oynaması var.
Yarıyor. Belli zaten izi var. Burada işte hepsini indiriyor, hepsini indiriyor. Böyle hala varsa acayip.
Bir de en son yedi nokta sekiz çocukluğumuzdan beri görmediğimiz dalga var. Yani hani bir şey olur da bu kadarı bir araya denk gelmemişti. Allah'ın bildiği var.